Sevgili Gergerim.com ziyaretçileri, köy gezilerimizde bugünkü durağımız Erboğan Köyü'ydü. Erboğan Köyü başta olmak üzere diğer gezmiş olduğumuz tüm köylerde köyden göçün tek bir sebebi vardı, o da ekmek parası içindi. Ama sadece ekmek parası için dışarıya çıkmayıp okumak için çıkanlar da var. Bunlardan biriyle şu an beraberiz. Erboğan'ın ilkokulunun ilk mezunlarından olan veteriner hekim Cemal Karahan. Cemal Karahan'la hem kendi köyü Erboğan'ı hem Gerger'den dışarıya okumaya gidenleri, hem çalışmaya gidenleri, hem de İstanbul'da yaşayıp ya da diğer illerde yaşayıp geri gelmek isteyen, isteyip de gelemeyenler üzerine kısa bir söyleşi yapmak istiyoruz. Cemal Karahan, bize kendini tanıtır mısın?
Ben Erbaun köyünde doğmuş, orada büyümüş, ilkokulu orada okuyup, daha sonra üniversitede, İstanbul Üniversitesi'nde mezun olan veteriner hekim bir Erbaunluyum.
Yani siz okumak için dışarıya çıktınız.
Okumak için tabii çıktık dışarıya. Okuldan sonra değişik ticari faaliyetlerimiz orada oldu. Şu anda burada serbest veteriner hekimlik yapmaktayım.
Bugün köyünüzü ziyarete gittik, köyünüzü gezdik.
Hoş geldiniz.
Diğer köylerden bir farkınız var. Oradaki evler, yeni yapılan evler, bir ili, bir ilçeyi anımsatır şekilde. Dışarıya çıkan Erboğanlar köylerine sahip çıkıyor sanırım diyebilir miyiz?
Doğrudur, şunu söyleyebilirim. Köyümüz bir kısa bir değerlendirme yaparsam Gerger'e 8 kilometre uzaklıkta. Gerger'in kuzeybatısında şirin bir köy sayılır. Nüfusunun %80'i İstanbul'da göç etmiş durumda. Çünkü burada biliyorsun Gerger'in genel yapısı olarak gelir getirecek herhangi bir iş olanağı bulunmamakta. Çiftlikte böyle yeterince geliştirilmiş metotlarda yapılmamakta. Bunun için dolayısıyla Gergerler, özellikle Erbaunlar %80'i İstanbul'da. İstanbul'da ticarette gerçekten takdir edilecek bir noktaya erişmiş bulunmaktadırlar. Ve özellikle köyümüzde son 10 seneden bu yana geri dönüş dediğimiz köye işte geri dönüş, yine evlerin yapılması, işte yaz tatillerinde, kış tatillerinde diyebiliriz. Gelip burada köyün özlemini gideren, köyle işte köyde ne yapabiliriz mantığını yürüten insanlarımız var. Evet.
Siz de üniversiteyi dışarıda okudunuz fakat görev yeri olarak kendinize Gerger'i seçtiniz. Gergerli olup dışarıda üniversiteyi okuyanlar bir meslek sahibi olduktan sonra Gerger'e geldiklerinde nasıl karşılanıyorlar?
Özellikle Gerger'imiz kadirşinas bir yer. Okur yazar olana daha iyi kıymet veren bir yer. Onun için eğer kendi dallarında, kendi alanlarında burada yapabilecekleri bir iş varsa genelde başarılı olabilirler. Kendi alanlarında çalışacak şey varsa.
Tabii bu özellikle oradaki iş adamlarımızı Gerger'e daha fazla yatırım yapmaya, Gerger'de yapabilecekleri işlerin çok olduğuna ve para getirecek işlerin çok olduğuna inanıyorum. Gelip bir Gerger'e baksalar, Gerger'de bir iş olanağı sağlasalar, Gerger olmanın gururunu yaşasalar, Gerger'deki insanlara da bir iş olanağı sağlarsalar, Gerger'e ancak borcunu da ödemiş olabilirler diye düşünüyorum.
Bir de şu var, Gerger hep ölü nokta olarak bilinen, son nokta olarak bilinen ve bu nedenle de iş adamların cazibesini fazla çekmeyen bir yer olarak görülüyor. Bunu kıracak olanlar da yine Gergerli iş adamları. Ve siz dediniz Alomanlar ki oradan şeyde aşağıda alacak.
<clears throat>
Bunlar İstanbul'da belirli bir noktaya gelmiş durumdalar şu an. Kendilerine yetecek şekilde bir maddi gelirleri var.
Evet.
Onların Gerger'e yönelik bir yatırım çalışmaları şu an var mı? Bunu öğrenebilir miyim?
Şimdi Gerger'imizin, Gergerlerin tek bir sorunu var. Kaynaşamama sorunu var. Bu kabileler bazında da öyle, köy bazında da öyle, Gerger bazında da öyle. Bunu kıramadığımız zaman Gerger'de hiçbir şey de yapılmaz. Gerger'de işte bir birliktelik oluşturulursa, yoksa Gerger'deki zenginler kendi sadakalarıyla 2-3 tane Gerger'i ihya edecek konumdalar.
Yani
Yeter ki inansınlar, yeter ki güvensinler, yapsınlar yani. Mesela bu.
İnanmaları gerekiyor ve birlikte hareket etmeleri
Evet. Etmeleri gerekiyor. Birbirlerine art gözle bakmamaları gerekiyor.
Peki söyleşimizin son bölümünde Gerger dışında olup Gerger'de doğup Gerger'de çoğu büyümedi ki çoğu dışarıda, onlara neler söylemek istersiniz?
Valla onlara en azından bayramda, yaz tatillerinde, kışın burada güzel kar yağar. O kış manzaralarını seyretmek için gelseler, Gerger'i görseler, inanıyorum ki Gerger'i beğenecekler ve daha da fazla gelmeye çalışacaklar. Belki de onun verdiği şevkle Gerger'e bir yazlık olsun. Ondan sonra Gerger'e bir yatırım yapabilirler. Bu da onların daha fazla gelmesine vesile olur diye düşünüyorum.
Sayın Cemal Karahan, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bütün Gergerlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.